Hatun, şu C D'leri getir de bir izleyelim be.
Bu gece seyretmesek hoşlanmadığımı biliyorsun.
Ya neyinden hoşlanmıyorsun? Daha ne istiyorsun? Kadınlık öğreniyorsun be.
Aman olmaz olsun öyle kadınlık ya.
E olmaz olsun diye diye böyle don ya kaldın zaten.
Beni kırıyorsun Yusuf.
Seni niye kırayım güzelim? Ben sapık mıyım? Değilim. Gayet normal. Biz karı kocayız. Benim istediğim biraz daha seksi olman.
Ne demek şimdi bu?
Ya ne demeyi var mı be? Ayağında bu çoraplarla, şu hırkayla hangi erkek arzular seni ya?
O C D'deki kadınlar gibi mi giyineyim? Öyle mi istiyorsun?
Evet, onlar gibi giyin gerekirse. Biraz kadınlık öğren. Ben böyle istiyorum.
Sen git kendine bul. Türkler senin istediğine hayır demez.
Allah Allah, ne salak kadınsın be. El alemin karısı kocasını evde tutmak için her şeyi yapar. Sen kendi elinle dışarı itiyorsun beni be.
Nereye gidiyorsun?
Bulmaya.
Gelsene.
Merhaba.
Merhaba.
Fiyatın nedir?
kırk milyon saati.
Her istediğimi yapar mısın?
Ne isteyeceğine bağlı.
Merak etme, hoşuna gider.
Evet tamam o zaman.
Otele mi gidelim?
Evim hemen şurada.
Bak, senin sinirlerin bozuk. Gel evimize gidelim, orada konuşalım bunları.
Ben o eve dönmem artık. Her şey bitti, anlıyor musun? Bitti.
Ne demek bitti lan? Eşek gibi döneceksin o eve. Bu eve hemen bitmez.
Yusuf, bırak beni boşanayım senden. Bak yemin ediyorum hiç kimseye bir şey söylemeyeceğim ama ben artık dayanamıyorum.
Ne demek boşanayım ben? Ne diyeceksin hakime? Kocamı memnun edemiyordum. Porno C D'ler getiriyor eve diyeceksin değil mi?
Başka şeyler de var biliyorsun.
Kime ne be? Sen benim karımsın. İstediğimi yaparım. Kimse karışamaz bana.
Yapamazsın, yapamazsın.
Bağırma lan! Bırak zırlamayı. Bak aklını başına al. O eve döneceksin. Sana birkaç hafta müsaade. Tamam mı? Seni bırakmam kızım. Bunu aklına koy.
Anne hiçbir şey bilmiyorsun.
Ay daha ne bileceğim, ne bileceğim ha?
Damadının bir sapık olduğunu.
Ne?
Evet, her gece eve açık saçık kasetler getirdiğini, sonra da aynılarını yapmamı istediğini, kaç defa beni kameraya çektiğini.
Aman Allah'ım.
O sevgili ve kültürlü damadın kızına yapmadığını bırakmadı.
Ay, anlatma daha istemiyorum. Anlatma.
Neden? Neden istemiyorsun anne? Kocamı neden terk ettiğimi merak ediyordun. Millete ne söyleyeceğini merak ediyordun. Al işte bunları söyle, bunları.